Çoğu zaman yüzümüze verdiğimiz önemi ne yazık ki ellerimize vermiyoruz. Oysa eller de yüzümüz gibi yaşlanıyor yavaş yavaş. Tabii ellerin üzerinde gelişen lekelenmeler. Bunlar güneşe bağlı da olabilir, yaşla birlikte de olabilir. Küçük lentigo dediğimiz çillenmeler. Cilt yüzeyinde yapısında kırışmalar ve alttaki yağ dokusunun kaybıyla meydana gelen tendon ve damarların daha fazla gözükmesi. Tüm bunlara yönelik işlemler, gençleştirici işlemler yapılabilmekte ve eller de daha genç gözükebilmekte. Yüz genç ve güzel gözükürken ellerin yaşlı gözükmesi hoş olmuyor. Dolayısıyla ellerimize de önem vermemiz lazım. Üst yüzey lekeleri için lazer teknolojileri kullanılmakta. Bağ dokusunun tekrardan yapılandırılması amacıyla radyo frekans enerjileri, hyaluronik asit ve PRP uygulamaları kullanılmakta. Ama bunun yanı sıra cilt altına uygulanacak dolgu uygulamaları tendon ve damar görünümünü yok ederek ellerimizi daha genç yaşlarımızdaki görünümüne kavuşturmakta yardımcı olmaktadır.